Ukrayna işgali nedeniyle tepkilerin hedefindeki Rus lider Putin ülkesinde de zor günler yaşıyor. Savaş karşıtı sesler giderek yükselirken Putin'in iktidara gelmesine yardım eden bir ismin istifası Kremlin'de deprem etkisine neden oldu.
Rus lider zor günler geçiriyor. Kremlin'de siyasi krizler sürüyor. Dünyayı karşısına alan Putin şimdi de içten yıkılıyor. Putin'i iktidara getiren sağ kolu Yumashev de istifa etti. Rusya'nın Ukrayna işgali devam ederken Kremlin'de de tepkiler büyüyor. Putin'in Sürdürülebilir Kalkınma Özel Temsilcisi Anatoly Chubais'in istifa etmesinin ardından Kremlin'den yeni bir istifa haberi daha geldi.
И где-то вот через несколько месяцев для меня стало понятно, что
Putin'in iktidara gelmesine yardım eden Kremlin danışmanı Valentin Yumashev de görevinden istifa etti. Rusya peş peşe gelen istifa depremiyle sarsıldı. Yumashev'in yönetim kurulu üyesi olduğu Yeltsin Vakfı'nın genel müdür yardımcısı Rus basınına açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada Yumashev'in istifasını doğruladı. Bu onun isteğiydi. Bu nedenle istifa ettiğini biliyorum dedi.
Совершенно
Bir zamanlar Boris Yeltsin'in danışmanı olarak da görev alan Yumashev aynı zamanda Yeltsin'in damadıydı. Yeltsin'den sonra Yumashev Putin'in başkanlık koltuğunu devralmasında önemli rol oynadı. Putin'in bir numaralı adamı konumundaydı. 1998 yılından sonra aralıksız olarak başkan danışmanı olarak görevde bulundu.
умный.